Devletin varlığı ve bağımsızlığını,
Türk Telekom Türk müydü? Türktü. Siz bunu Araplara sattınız mı?
Vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü
Babalar gibi sattınız.
Ve anayasaya sadakatten ayrılmayacağımı Büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Millet ölmüş, bitmiş. Siz hala ne konuşuyorsunuz?
Davos bitmiştir. Daha Davos'a gelmez.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığından istifa ediyor.
A K P ve P K K el ele tutuşmuştur.
Önümüzdeki seçim
T R T bizim vergilerimizle çalışıyor.
Türkiye'de son bir seçim olacak.
Türkiye'de bir milyon sekiz yüz altmış bin kişi de iş bulma ümidi olmadığı için iş aramıyor.
İmralı, Kandil, Peşmerge, Amerika ve Erdoğan'ın oyunu bozulmuştur.
Medyası vermiyor, yazarları vermiyor, Aydın Doğan'ı vermiyor, liberalleri vermiyor, hiçbirini vermiyor.
Meksika'da gidip saat kulesi gezeceğine gelip burada şehit cenazelerinin o gözyaşlarını bir görseydin de vicdanı sızlar mıydı, sızlamaz mıydı onu bilmiyorum.
Kaygıyla ve hayretle izledim ve izliyorum.
Ya bu başka ordu yok hanımefendiler, beyefendiler. Ey koca millet!
Bunlar Müslüman adam. Bunlar namazında, niyazında. Bu doğruydu aslında ilk başta. Fakat sonra her şey değişti.
A K P, D T P ve P K K. Bermuda şeytan üçgeni. Türkiye'yi bu Bermuda şeytan üçgenine teslim etmeyeceğiz.
Bu Atatürk'ün ordusu, Cumhuriyet ordusu.
Bizim devletimiz tehlikede, vatanımız tehlikede.
Bunu yıpratmak kimseye bir şey sağlamaz.
Hayatlarında hiçbir zaman onların haksız oldukları bir gün yok.
Cenab-ı Allah'ın mutlu bir yuva kurması için ona yardımcı olması.